Şey. Evet, gayet güzel, rahat bir şekilde banyo olabilirsiniz. Suyu da çok fazla harcamıyor. Bu normal klasik elektrikli şarjlı damacana pompası. Biz sadece ekstra ucuna bir hortum, bir hortum aldık. Bu hortumu arkadaşlar yirmi liraya aldım. on iki buçuk liraya da bunu aldım. elli liraya da bunu aldım. Bastığınız zaman direkt otomatikman rahat bir şekilde banyonuzu, duşunuzu, dağda nerede olursanız olsun olun, elektriğe ihtiyaç duymadan rahat bir şekilde duş alabilirsiniz. Zaten kendini birkaç dakika içerisinde otomatikman kapatıyor. Bu da çok güzel bir avantaj. O arada saçınızı filan sabunlayabilirsiniz. Ki piyasada o kadar çok çeşit var ki doğru dürüst su bileme vermiyor ama bu gerçekten çok güzel su veriyor. Hortum da yeterince uzun. Ben iki buçuk metre aldım. Yani damacanadan biraz uzak olayım diye. Sistem bu. Yani yetmiş seksen liraya, seksen liraya çok rahat bir şekilde su ihtiyacınızı, duş ihtiyacı, şu ağzındaki hortumu çıkarttığınız zaman normal su şeklinde de kullanabilirsiniz. Ee, bulaşıklarınızı rahat bir şekilde yıkayabilirsiniz. Tekrar açıyorum. Hiçbir eksilme yok. Çok güzel bir şekilde, çok rahat bir şekilde. İlk defa ben de deniyorum. Yani şu anda gayet güzel gibi gözüküyor.
Yani evde, evde duş alacak şekilde o kadar güzel ki. Ya birkaç çeşit ben de denedim. Ama hiç memnun kalmadım. Yukarılara asman gerekiyor. Olmadı, beğenmedim. En son böyle bir şey de akıl, aklıma yattı. Acaba dedim gücü yeter mi diye bir düşündüm.